Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. Ekonominin diliyle karşınızdayız. Değerli bir konu ağırlayacağız. Bu dakikalar itibariyle madenlerin ekonomideki önemini konuşacağız ve konuğumsa Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İsterseniz Türkiye'nin maden rezervleriyle başlayalım. Hep konuşulur biliyorsunuz. O bilgileri öncelikle alalım, sonrasında yapılan faaliyetleri sizden öğrenelim.
Evet, Türkiye bulunduğu yer itibariyle jeolojik yapısı olarak büyük bir maden potansiyeline sahip. Zaten yabancılar buraya Küçük Asya derler. Yani bir kıtada olabilecek her türlü maden var. 80'in üzerinde maden çeşidi var ve bu kadar çok medeniyetin gelip geçmesi de bu madenler sayesinde, doğal kaynaklar sayesinde. Nitekim Türkiye'de nerede bir antik kent varsa onun hemen yakınında bir altın madeni vardır. Yani bu da bir yaşanmış, görülen bir gerçektir. Dolayısıyla Türkiye'nin maden potansiyelini tek tek değil ama bu değişik kaynaklardan maden tetkik arama başta olmak üzere sağladığımız bilgilere göre Türkiye'de 3 trilyon doların üzerinde bir maden varlığı var. Bugün bilinenler bunlar. Daha da artabilir.
Peki Sayın Önal, sözünüzü bölüyorum ama bu madenlere ulaşabiliyor muyuz? O anlamdaki potansiyelimiz nedir?
Yani ulaşma oranımızı tabii tahminen söylüyorum. Benim görüşüme göre binde birine ulaştık şu anda. Daha binde 999'u duruyor yer altında. Ve ama izlediğiniz gibi müthiş bir negatif algı var. Türkiye madenlerini işlemesin, bunları çıkarmasın ve dışarıdan alsın gibi ve buna maalesef alet olan bir takım kuruluşlar da var diyebilirim.
Evet, peki bunlara ulaşmak maliyetli midir gerçekten söylenildiği kadar? Dünya piyasalarıyla kıyaslayacak olursak?
Gayet tabii, gayet tabii. Gayet tabii. Yani şöyle diyeyim, bir 3 trilyon dolarlık bugünkü bilinenle maden varlığı varsa bunların hepsine ulaşmak için de en az 1 trilyon dolar harcamak gerekiyor ki 3 milyon doları çıkarabilelim. Tabii ki.
Hı hı. Peki maliyetler sonrasında karşılıyor mu? Çünkü ihracı da söz konusu, onu da biliyoruz. Bu anlamda dünyayla rekabet edebiliyor muyuz acaba?
Tabii ki edebiliriz çünkü Türkiye'de maalesef işçilikler dünyaya göre, yani gelişmiş ülkelere göre daha az düzeyde ve Türkiye bütün madenlerde dünyayla rekabet edebilir. Bugün de daha az üretmesine rağmen rekabet ediyor. Bunda hiç sorun yok.
Evet, isterseniz başlık başlık konuşalım. Çok uzun bir süredir biliyorsunuz bor tartışılıyordu. Türkiye'de var, yok, işte çıkarıldı, çıkarılmadı. Ama son yıllarda hayatımıza bir girdi, pir girdi diyebiliriz bor için konuşacak olursak. Siz ne dersiniz?
Yani Türkiye borda dünyanın en büyük rezervine sahip. Hatta dünya rezervinin %70'i Türkiye'de ve bugün gerek bor üretiminde gerekse ticaretinde de dünyada birinci. Ama daha fazla olmaz mı? Olabilir. Yani Türkiye'deki şartlarda üretilen bor dünyadaki benzerlerine göre çok daha ucuza mal olabiliyor. Bu yüzden de zaten ticarette ve üretimde Türkiye şu anda birinci durumda.
Evet, hayatımızın da birçok alanında kullanmaya başladık. Özellikle bu pandemiyle birlikte çok yoğun bir şekilde dezenfektanlarda da kullanılmaya başlandı. Hangi alanlarda bu madeni kullanabiliyoruz? Sizden de alabilir miyiz?
Ya borun 250 tane kullanılış yeri var. İlaçtan tutun, bütün deterjan sanayi ve diğer ağır sanayi her yerde kullanılabilen bir ürün. Yani örneğin bor karbür zırh ham maddesidir. Yani bor karbürle zırhlı araçlar yapılır. Gördüğünüz gibi yani tek tek sayarsak çok kullanış yeri var. Matkap ucu olarak kullanılıyor belli belli ürünleri. Ne bileyim, borik asitten tutun da borik asit göz damlasıdır. Yani gözümüzde bir şey olduğu zaman borik asit kullanırız. Dolayısıyla çok da kullanılan ve de dediğim gibi 250 kullanım yeri olan bir madde.
Evet, çok da önemli bir cevher artık son yıllarda ülkemizde çıkarılıyor ve kullanılıyor.
Bor.
Şimdi isterseniz altın, demir ve kömürle de devam edelim. Demirle özellikle demiri konuşmak isterim sizinle. Çin'e yapılan bir ihracat da söz konusu. Oldukça da yüklü bir potansiyel olduğunu biliyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi Türkiye'de demir çelik üretimi ve kendi kaynaklarımıza dayalı olarak yapılan miktar maalesef ithal ettiğimizin üçte biri, hatta daha düşük oranlarda. Niye? Çünkü Türkiye bütün kaynaklarını, demir kaynak madenlerini işletmiyor. Yıllardır bilinen Ne bileyim Karabük Demir Çelik, Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik. Bunların bir kısım ham maddesi Divrik'ten sağlanıyor ama bir kısım Orta Anadolu'dan ama büyük oranda ithalata dayanıyor ki son derece yanlış bir politika. Türkiye kendi demir cevherlerini üreterek üretim yapmalı. Bir. İki, Türkiye bugün ürettiği kalitesiz yani inşaat demirini büyük ölçüde hurdadan üretiyor. Dünyanın bir numaralı hurda alıcısıyız ve buraya para ödüyoruz her yıl. Dolayısıyla Türkiye demir çelik politikaları yanlış bir yerde, hurdalardan üretim Türkiye'ye bir katma değer sağlamıyor. Türkiye'nin entegre demir çelik tesislerini kurması gerekiyor. Yani İskenderun gibi, ne bileyim Ereğli gibi ve Karabük gibi tesislerin artması gerekiyor. Dolayısıyla demir çelikte bugün negatifiz. Yani daha çok ithal ediyoruz, daha az ihraç ediyoruz. İkincisi demir çelikten sonra bakır ve altın mı dediniz?
Altın ve kömür demiştim.
Kömür.
Altın konusunda da rezervlerin çok olmadığı söyleniyordu ama şimdi son özellikle bir yılda bakıyoruz birçok noktada bulunuyor.
Şimdi bakınız, Türkiye hem altın hem de kömür rezervleri açısından dünyada sayılı ülkelerden biridir. Bugün 20 milyar tona yakın kömür rezervimiz var ve bu iki misline hatta üç misline çıkabilir aramalar devam ettiği sürece. Dolayısıyla Türkiye kömür var. Enerji ham maddesi olarak Türkiye'nin bir numaralı aracı kömür. Öbür taraftan altına gelince Anadolu dedim, yıllarca değişik medeniyetler gelmiş. Anadolu'nun her köşesinde altın madeni var. Ve de bugün bu üretim miktarları 40 tonun üzerine çıktı. Yani sanıyorum 2020 üretimi 42 ton. Ve kısa zamanda eğer yani yatırımlar yapılırsa, engellenmezse, çünkü engelleniyor. Ve de kısa zamanda bu 50 hatta 100 tonlara çıkabilir. Türkiye yılda 200 ton civarında altın kullanıyor. Yani 42 ton eğer üretiyorsak 160 ton da dışarıdan alıyoruz. Çok garip bir rakam vereceğim. 2020 yılında ekonomik durumun da etkisiyle Türkiye 25 milyar dolarlık altın ithal etti. Yani olmayan paramızla 25 milyon dolar para ödedik. Dolayısıyla Bu 25 milyar dolar. Büyük rakamlardır. Bunları belirtmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Önal yayınımıza katıldığınız için. Önemli bir konu, kapsamlı bir konu.
Yalnız tabii biraz eksik kaldı. Tam konuşamadım. Çünkü Türkiye'nin madenleri mutlak işletilmek zorundadır. Ve de sanayinin ham maddesidir, ekonominin lokomotifidir. Sanayimiz ham maddesini ithal ediyor. Çok acı bir şey. Ve de ithal olmadığı zaman da çalışamıyor. Türkiye 2019 yılında aşağı yukarı 74 milyar dolar ham madde ve yarı mamul ithalatını harcadı. Ama karşılığında yaptığı ihracat 30, yani 40 milyar doların üzerinde biz alıyoruz dışarıdan. Negatifiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve de yani Türkiye'de madenciliği engellemeye çalışan bir takım çevreler var. Bu bir tuzaktır. Bu tuzağa düşmeyelim. Vatandaşlarımızdan en büyük ricamız bu. Bu tuzağı mutlak engellemeliyiz.
Peki.
Türkiye üretmesin diyenler veya onlara inananlar bir takım faaliyetler yapıyor. Bundan mutlak vazgeçmek zorundayız.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Önal yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, konuğum Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal'dı. Madenciliğin önemini konuştuk. Önemli uyarıları var, dikkate almakta fayda var diyoruz ve kısa bir araya gideceğiz.